Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Gel. Ne yapıyorsun oğlum be? Ne yapıyorsun sen? Aleykümselam, hoş geldin abi. Gel, gel, gel. Kaan Şahin hoş geldin abicim. Veysel abim hoş geldin. Ee, sarı satmayak mı? Anlamadım abi, ne sarısı?
İstanbul abi burası. Başakşehir tarafı. Allah nasip ederse on gün sonra bu Arap'ın da yavruları çıkmaya başlayacak. Vallahi abi sarılar, e, kanat bangolar, sarılar hepsi satılık. Bango baskı olarak hepsini çıkarıyorum elimden. Bu yavrum da bayağıdır hasta. on gündür falan uçurmuyorum. Bayağı bir rahatsızdı. Ee, sarılar, e, bangolar kesme baş. Ama birinin kanadında şey var. E, saz var. Diğerlerde üç tane de güllü bango var. İkisi erkek, biri dişi. Biri sarı kanat, ikisi kırmızı kanat. Gel, gel, gel. Eşşoğlu eşek. Yok, sarılar paçalı değil abi. Paçasız. İki tane de yavru var. Birisi kırmızı kafa. Şey kırmızı, biri sarı. Onlar biraz bozuk.
Yer neresi abi? Amin abicim, sağ olasın. Allah razı olsun. O Elazığ. Neresi abi Elazığ'ın? Dört yol, Kale, Palu. Ee, neresi daha vardı ya? Birkaç yerini daha biliyordum da e, unuttum aslında, isimleri aklıma gelmiyor. E, göndermek bir şey değildi abi. E, otobüsler almıyor burada. E, o konuda sıkıntı yaşıyoruz. Canlı hayvan taşımıyoruz diyorlar. Yoksa göndermeye göndeririz. Sıkıntı olmaz da. Palulu benim bir arkadaşım var. E, hala da görüşüyoruz. Adem abicim, yer İstanbul, Başakşehir dedik de yani küfür etmenin bir anlamı yok. Ya sen duymadın. Yani düzgün üsluplu konuşursan sevinirim yani. İbrahim abi kaç tane var? otuz beş tane kuş var abi. Gel, gel, gel. Ya helal olsun abi de yani e, ya ben kimseye küfür etmiyorsam kimse de yani küfür etmesi gerek yok. Ya ben söyledim ya sen duymadın ya ben yazıyı görmedim çünkü sürekli yazılar geçiyor. Ama kimse küfürlü konuşmazsa sevinirim.
Başka sattığım yok mu? İki tane miski e, yavru ekesi var. Birisi taklaya çevirdi, biri de yeni yeni vurmaya çalışıyor. Biri hafif paslı. Dişili erkekli kardeş. Onlar var abi. Erkeği geliyor hafif önden perçimli. Altta pası var. Şu an tüyde kuş. Doğrudur İbrahim abi, duymamış olabilir. Şöyle yapayım abi, olmadı içeri sokayım öyle uçurayım. Çünkü yerde kuş varken şey kalkmazlar. Abim birisi bu. Erkek. Gel. Ya güneş var. Güneşte tam belli olmuyor da diş, dişi olan nerede? Yanlış bilmiyorsam hayvanlar zaten tüyde. Dişi olanı taklayı çevirdi. Dişi olanı da bu. Kalk. Abi fiyat yüz lira ikisinin. Ertil'de oyun garantili. Onların soyundan gelen bir tane de dişim var. Onu da kaldırayım. Kanatları şu an baş kanatları eksik. Aynı soydan gelme. Baş kanatları tamamen eksik.
Yani alan arkadaş kesinlikle pişman olmaz. Ay, İhtiyacın var mı satmaya? Yok. Yani kuş fazlalığım var mı? Sadece bangolar var aslında. Ee, sen sorduğun için onları gösterdim. Her türlü de kuşun arkasındayım. Yani baş kanatları tamamen yok yani kuşun. Aynı soydan gelme. Vallahi yapabileceğim fiyat o abi, elli lira yani. Şöyle söyleyeyim hani kırk lira mı diyeyim, on lira mı diyeyim yani çünkü. Sonuçta biraz da emek var. Yani zaten dişisi taklayı çevirdi. Şu an kuş diğerler kuşlar diye kalkmıyor. Yani gördüğün gibi. Tüydeler diye ben uçurmuyorum. Her türlü garantiliyim, bak kuşun arkasındayım abi. Zaten aynı soy kardeşi burada. Ben aynı arkadaştan aldım. Tekrar kaldırayım mı istersen dişi? Aynı kardeşleri. Tabi bir iki soy kardeş üstü. Onu takım olarak aldıydım. Erkeği burada e, nazar değdi büyük ihtimalle. Geldikten bir gün sonra öldü. Dişisinde kanatlarını çektirdim, yeniden verdim. Uçurmayacaktım aslında o kuşu. Sana yemin ediyorum ben o kuşların e, takımını, bir alt kardeşini ben iki yüz elli liraya aldım. Çocuk e, erkeğe öldü diye bana o takımları verdi. Düşün yani.